Sesimi duyan var mı?
Türkiye asrın felaketini yaşıyor. Bu felaket dünyada şahit olunan hiçbir depreme benzemiyor. Ne Japonya'daki gibi kilometrelerce yer altında ve uzakta, ne de şahit olduğumuz diğer depremler gibi tek merkezde. Cumhuriyet tarihinde meydana gelen tüm büyük depremlerin aynı gün, aynı saat ve onlarca kat şiddetiyle yaşandığını düşünün. yedi nokta yedilik depremden sonra gelen yedi nokta altılık irkitilmiş deprem, Induced Earthquakes olarak adlandırılır ve uzmanlara göre olağan dışı ve ender bir durum olarak tanımlanır. Öyle bir deprem ki hissedildiği alan yaklaşık bir nokta iki milyon kilometre kareye ulaşmış, Lübnan'da evler hasar görmüş, Mısır'da halk panikle kendini dışarı atmış, İran'da ve Irak'ta evler sallanmıştır. Öyle bir yıkım ki, yıkıcı etkiye maruz bıraktığı alan Avrupa'da bulunan otuz iki ülkenin tek tek yüz ölçümünden daha büyük. Öyle bir felaket ki, bir ülkenin aynı gün ve aynı saatte dünyanın en güçlü nükleer bombasına elli defa maruz kaldığını düşünün. on ili kapsayan devasa bölgenin engebeli coğrafyası, yoğun kar yağışı ve eksi onlara varan sıcaklık değerleri yıkımın yaşandığı bölgelere müdahaleyi daha da zorlaştırıyor. Uluslararası Afet Yönetimi otoriteleri bu felaketin boyutunun her ülkenin kapasitesini aşacağını ifade ediyor. Bu sadece bir deprem değil, dünya tarihinin en büyük felaketlerinden biridir.